Biraz feribotun içini gezdireceğim. Neler var? E, engelli tuvaleti var. Bakın bu çok önemli. dokuz otuz dokuz euro yapıyormuş. Magnum'un üç kırk dokuz olduğu bu dünyada.
Adı Türk olduğunu, duruşunda, şeklinde.
Hamburg'dan Kopenhag'a gittik. Kopenhag'dan uçaklar Almanya gibi değil. Yani otoban kenarında bekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda çok fazla çekim yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çok fazla rüzgar var ve rüzgarın sesinin olma ihtimali. Ee, Almanya'nın Fehmarn, yani en kuzeyindeki Fehmarn adasından şöyle göstereyim. Fehmarn adasından feribot üzerinden e, Rod, Rodbahn diyorum yani. Ee, buradan Kopenhag'a geçiş yapacağız. Saat şu anda yirmi otuz dokuz. Buranın yerel saatiyle sekiz kırk dokuz yirmi var ve havayı görüyorsunuz. Ee, muhteşem. Biliyorum şu anda GoPro'nun şöyle kapatayım ama çok fazla rüzgardan ses alacak. Şöyle belki tutarsam onu biraz kısabilirim. Ama görüntüyü de kapatmak istemiyorum. Ee, kırk beş dakikalık bir feribot yolculuğumuz var. Ben e, Hamburg'dan otobüse bindim burası için. Daha sonra e, Danimarka'ya giriş yapacağız. Danimarka topraklarındayız. Kopenhag'a gideceğim. Kopenhag'da bir gece kaldıktan sonra sabah Kopenhag'dan Finlandiya Helsinki'ye uçuyorum. Birazdan size biraz feribotun içini gezdireceğim. Neler var diye. İskandinav, yani Scandinavian Lines diyor. Yani İskandinav şeyi bu genelde bu Norveç, İsveç, Finlandiya, işte Danimarka arası buralar hep bu firma kapatmış. Biz daha önce de Danimarka'nın kuzeyinden e, arabalı feribotla Norveç'in güneyine geçmiştik. Yine aynı firmayı kullanmıştık. Yine aynı firmayla karşılaştım burada. Ee, biraz şimdi hadi gidelim aşağılara, içerilere bakalım birazcık neler var. Feribotun e, şu anda üst katındayım. Üst katında böyle çok da ekstrem bir şey yok. Yani kafe var. Bir tane. İnsanlar oturuyor. Kendi halinde takılıyor burada. Başka ekstrem bir durum söz konusu değil. Şurada Food Express yazıyor. Herhalde bir yemek bölümü ama farklı bir saatlerde açık. Onun için buraya şerit çekmişler. Burayı kapamışlar. Şöyle bakabilirsiniz. Belki bu feribot daha uzun bir sefer için kullanılıyordur. Or- o zaman orada açık olabilir. Aşağıda da küçük e, bilgi deski var. E, bakayım. E, all inclusive buffet. Ha. Her şey dahil büfesi varmış. Asansörü var, tuvaleti var. Ve e, engelli tuvaleti var. Bakın bu çok önemli. Engelli tuvaleti var. E, tahminim orası kapalı çünkü şu an bir kısa bir trip yapıyoruz biz. Yani kısa bir tur yapıyoruz.
All inclusive büfenin açık olduğunu zannetmiyorum. Ya da açık herhalde ya. Evet, D K K yani Danish Kronlar karşımıza çıkmaya başladı. Ee, şu gördüğünüz ki herhalde yine free shop mu var? Ne var? Ben de bilmiyorum. Şöyle bakalım. İnsanlar burada yemek yiyorlar. Aynen, burada restoran var. Restoran fiyatlarına birazcık göz atalım. Spagetti bolognese altmış dokuz yani yetmiş kron. Hani bizde dokuz doksan yazıyorlar ya, burada altmış dokuz doksan beş. dokuz otuz dokuz euro yapıyormuş. Ee, şu anki T L fiyatıyla yaklaşık bir yetmiş T L, yetmiş beş T L spagetti bolognese. Ee, bu şap kuş, bu bir çorba ama ne çorbası bilmiyorum. Magnum, evet. <laughs> Magnum üç kırk dokuz euro arkadaşlar. üç kırk dokuz euro. Magnum'un üç kırk dokuz olduğu bu dünyada bizi harcarlar. Eğer ki ekmeğin üzerine şirim, şirim Türkçesi neydi hatırlamıyorum. Şirim yemek isterseniz de burada şirim altı yetmiş. altı yetmiş euro. Ee, şu küçük bir süt iki euro. Ee, Carlsberg bira var. Bu kaç para bilmiyorum. Burada açık büfe yemekleri var. Şurada kendi kahve makinesi var. Kahve makinesi çok güzel. İstediğiniz kahveyi seçip yapabiliyorsunuz buradan. Şöyle yakından göstereyim. Onun da fiyatlarını bilmiyorum ama. Şu tarafa doğru yürüdüğün zaman bu her şey dahil büfe açık galiba. Evet, çok güzel. yirmi dört on beş. yirmi dört on beş veriyorsun. Her şey dahil büfeden istediğin kadar yiyebiliyorsun. yirmi dört on beş. Yani kabataslak bir hesapla yirmi beş çarpı yedi. Evet. Bu fiyata biz otelde kalıyoruz. Her şey dahil otelde kalabiliyorsun, konaklıyorsun. Her şey dahil büfe şurada galiba. Buradan ödemeyi yapıyorsun. Şurada gördüğün yerden ödeme yapıyorsun. Ondan sonra ee, içeride takılıyorsun. Çok da fazla çekemiyorum. İnsanlar böyle tuhaf tuhaf bakıyorlar. Ee, güney tarafına gittim. Bir de kuzey tarafına gidelim. Kuzey tarafında ne var? Onu şey yapalım, çekelim. Çok da fazla vaktimiz yok çünkü kırk beş dakika sürüyor. otuz dakikası zaten gitti yolculuğun. Yukarıda biraz manzarayı falan izliyordum. Burada küçük bir oyuncakçı var. Ne bu, oyuncakçı mı? Bunun girişi nerede ya? Free shop. Aynen, burada bir free shop var. Free shop'un içinde bir tane security var. Tip tip bana bakıyor. Bakayım mesela şuradan uçtan bir fiyatlara bakayım. Evet. Yani çok da önemli değil. Evet. I'm not I'm not recording here. I'm recording by myself. My face. <laughs> Ne yapıyorsun teyze? Burada atari salonu var. Eğer ki Batman'in arabasını sürmek istiyorsanız burada güzel bir atari salonumuz var. Ha, genelde bunlarda şey de oluyordu da burada yok herhalde. Ee, gambling yani şey kumar. Ha var. Bakayım ama küçük bir şey yani. Jetonla oyun oynama tarzı bir şeyler var. Jetonla oyun oynuyorsunuz. Bu kadar yani çok da bir şey yok feribotun içinde. Şurada change office var ama makine tarzında change office. Büyük ihtimalle Euro'yu e, Danish kronuna çevirebiliyorsunuz burada. Aynen şu gördüğünüz yerde e, <laughs> Euro'yu Danish kronuna çeviriyorsunuz. Çok da fazla bir şey yok yani. Şöyle bakalım. Şimdilik hoşça kalın diyelim size. Danimarka'ya deniz sınırından Danimarka'ya giriş yapacağım. Şu anda e, feribottayız. Yine çok fazla tır var. Üst kata çıkıyorum. Reis beni çağırıyor. Reis'i takip ediyorum. Reis'i takip edin. Reis yolu güzel. Reis adamsın sen be. Şu anda Kopenhag'a geldim. Kopenhag'dan indikten sonra birine yardım etmesi için bana şey sordu. Tren bileti alacak. Ee, burada bir servet yatıyor. dört euro. dört euro tren bileti alıp e, havalimanına gideceğim. Havalimanında yatıp sabah sekizdeki e, şey... Danimarkalılar beni çok seviyor. Hemen beni karşılamak için. Tren seferleri iptal olmuş. Tren seferleri iptal olduğu için ben beş C'ye bindim otobüsle. beş C'de bir durağa kadar gidip oradan bir iki durakta metroya bineceğim. Burada şehir merkezine havalimanı çok basit. on beş dakikada gidebiliyorsunuz. Helal olsun Danimarkalılara be. Ta Halkalı'dan Pendik'e kadar birleştirmişler ya. Helal olsun ya. Arkadaşlar ne güzel bak. Aynı İstanbul gibi. Bak. Metrodan çıkıyorsun. üç adım atıyorsun. Hemen havalimanının içindesin. Bize özeniyor bunlar ya. Koş bakayım koş. Geç kaldın koş. Özentiler sizi. Yani Türkiye'de normalde e, check-in, online check-in diye bir şey var ama e, bagajınızı şeyde veriyorsunuz. Burada online check-in yaptığın zaman eğer bagajın varsa sana bagaja takacağın şeyi de burada veriyor. Kendi kendine takıyorsun. Finlandiya'ya hoş geldiniz bebeklerim.
Arkadaşlar çok çok komik bir şey oldu. Yani bu hayat var harbiden çok ilginç. Ee, havalimanından <laughs> çıktım. Bekliyordum, bayağı bir yürüdüm böyle, ne yapayım ne edeyim diye bekliyordum. Oulu'ya beş yüz altmış kilometre falan otostop çekeyim dedim. Bir tane abi baktı bana, Fevzi abi sen de Türk müsün dedi. Yani artık karma mı diyeyim ne diyeyim bilemedim yani. Ne oldu?
Adam bak.
Beni nasıl buldun Fevzi abi?
He?
Beni nasıl buldun?
Bakıyordu orada. Şey, şeyden tanıdım.
Ee?
Nedir onun adı? Türk olduğunu.
Ne? Nerede?
Duruşunda, şeklinde. Vallahi.
Abi neler neler vuruyorum ya. Bursa'dan özel kasapta yapılmış sucuk. Abimiz bana yumurta yapıyor. Uhu. Evet. Helsinki'deyiz. Helsinki'nin şu an on kilometre dışındayız. Oulu'ya doğru.
Abi kayısı.
Ah. Abi olaylar çok ilginç şekilde oluyor. Abimiz Antalyalı çıktı. Fevzi abi burada birbirlerini tanıyorlarmış. Bir abimiz daha geldi burada.
Antalyalı oldum lan. Yok lan Samsunluyum ya.
Ya beni mi yedin ya?
Şivesinden de mi anlamadım?
Beni mi yedin ya?
Ya
<laughs> Finlandiya'da resmi olan ilk otostopumuz vatan millete hayırlı uğurlu olsun. Ee, ülke hakkında çok bilgim yok çünkü kaç kere gelecek hep direkten döndü bu ülke. Ama yani işte görüyorsunuz. Yani hiç tecrübem olmadı bu ülke. Ee, havanın sıcaklığı çok iyi. Avantajlıyız. Hava akşam sekize dokuza kadar e, kararmayacak. Kuzeye gittikçe biliyorsunuz gün uzuyor. Ee, Fevzi abi beni petrol ofisinin oralarda
But it's quite, quite, uh, yeah,
yirmi dakikalık falan bekleme ardından arkadaş beni aldı. Yeah, go ahead please.
yeah.
Sorry for interrupting.
It's a quite, um, we have a, like a tight group and uh,
How about your family? How big is, is it?
Uh, we have mom and dad. I have a brother who is thirteen years older than me.
Yeah.
Uh, sorry, younger than me. Dün zaten iki saat falan uyudum yani. Şu an var ya yine resmen bitik. Hartola diye bir yerdeyiz. Burada Jyväskylä, Jyväskylä diye bir yer var. Oraya gittikten sonra oradan sonra bir üç yüz elli kilometre. Hamburg'dan Kopenhag'a gittik. Kopenhag'dan uçakla Helsinki'ye geldik. Helsinki'den sabah çıktık. Yürüye yürüye gidiyoruz. Öyle böyle sallana sallana havalimanından çıktım, yürüye yürüye gidiyorum. Bir tane adam geldi, merhaba dedi. Merhaba abi dedim. Adam Türkçe konuşuyor. Adam Adam ne yapıyorsun falan filan muhabbet oldu. Ben de işte havalimanına gideceğim dedi bana. Ben de yardımcı olabileceğim bir şey var mı dedim. E sen de benimle gelsen arabada, arabanın orada beklersin oradan başı. Polis ceza yazıyor dedi. Tamam dedim, adamla gittik atladık. Neyse sonra abi bir yere götürdü. Bir tırcı abiler varmış. Helsinki'nin biraz kuzeyinde, şehrin dışında. O tırcı abilerle takıldıktan sonra beni kuzeye doğru sürdü. Bir yani elli kilometre kadar falan kuzeye doğru götürdü. elli kilometre kuzeye doğru götürdü. Orada beni bıraktı. Orada bir tane Finli abi aldı. Sonra Finli bir tane abla aldı. Finli abla bir yerde bıraktı. Şimdi henüz daha beş yüz kilometre var Oulu şehrine. Ee, yedi yüzden beş yüze indik. İyi bir rakam bence. yedi yüz de değil, altı yüz altmış altı yüz yetmiş falandı. Bekliyoruz. Burada Almanya gibi değil. Yani otoban kenarında bekleyebiliyorsun. Şöyle göstereyim. Ama e, biraz tehlikeli tabii. Onun için ben emniyet şeridinin çok daha dibinde duruyorum yani. Emniyet şeridinin dışında duruyorum. Öyle bekliyoruz bakalım ya. Yine her zaman gibi yapacak bir şey yok. Yani otobanda biraz sıkıntı. Burada biraz bekleyeceğim. Olmazsa tekrar şu bağlandıkları köşe var. Hemen sol tarafta. Oraya gideceğim. Çünkü buradan çok fazla geçti. Oradan az geçtiği için burada şansımı deneyeyim dedim. Çünkü bir tane adam burada durmuştu burada. Tabii frene basıyor anca ta üç yüz dört yüz metre ileride duruyor ama olsun. Şimdilik denemeye devam. Yani çok komik şeyler oluyor ya. Burada bir tane, burada son iki yüz metre falan otobüsle geldim. Ee, gece otobüsü varmış havalimanı, onu kaçırdım. Ne yapacağım ne yapacağım diye donurken bisiklet buldum abi. Baktım baktım sağa sola, sahibini aradım. Biraz bekledim, dolandım dolandım, yok. on on beş dakika geçti, yok. Sonra bir tane homeless geldi bebe. Almaya kalktı bisikleti. Evet dedim ondan sonra. Şimdi yüklendik, havalimanına gidiyoruz.
Rio. Joo, mä se kiinnosti paljon, mutta saunominen kiinnosti enemmän. Ei, mutta totta kai
Yukarıda isyan var, kopuyorlar. Evet, olayın en güzel yerine başladık. Ee, iki saattir buradayız, kontrat yapıyoruz. Karavanın çok fazla detayları var. Bunları zaten böyle bir vlog falan çekmeyi planlıyorum. Çünkü hiç daha önce böyle bir şeyle girişmemiştik. Ee, şu an hala karavanın içini inceliyoruz. Ve sonunda Türkiye'den çak bakalım. Kim geldi?
Ben.
Kimin yanına geldin?
Yiğit abi.
Yiğit abinin yanına geldin ve efsane karavan gezimiz, efsane karavan gezimiz başlayacak.
Beş saat sürdü. Saat altı saat.